Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Rengarenk Aşk YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikkol'un çok güzel fotoğraflarını topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.